Evet, Bjergsen iki tane Doran yüzü aldı. Levi'den bir kere daha orta koridor baskın denemesi göreceğiz. Fizz ultisini tutturmayı başardı. Bariyeri ve sıçrası var Bjergsen'in ama geri çıkmak zorunda kalıyor ve Hansur kuleden üç tane saldırı alınca canı yüze kadar düştü. Şimdi sıçra vücut darbesi Stark.
Ya yine tamamen rakibe saygısızlık.
Optimus'tan yine bu ulti Bjergsen üzerine. Bjergsen şimdi ultisini kullandı ama çok iyi bir sıçra ve parça tesiri Levi'den. Burada yardımcı oluyor skorun alınmasına. Sıçra tutuşur geldi Bifrost'tan. Archie yetişebilecek mi? Archie şifası orada bekleme süresinde en azından birebir bir değişim. Yapabilirdi en azından Archie ama bunu da yapamadı.
Koridor boyunca kullansa çok daha iyi olurdu.
Şimdi oradan uzaklaşmaya çalışan Stark'ın üzerine geliyor. Svensker'in ultisini kullandı ama neredeyse hasar vermedi ulti. Burada o skor alması pek mümkün görünmüyor Svensker'in. Ama yan taraftan sıçra ulti ve burada bu hamlesi Bjergsen'in skoru Svensker'ine getiriyor. Orta koridoru savunmaya geldi Bifrost'ta Wild Turtle. Şu an aslında Slay'in alt koridorda devam etmesi lazım. Ama üste dönmeyi zannediyorum ki iptal etmeyecek. Evet, iptal etmedi, Slay koridoruna döndü. Orta koridorda yalnız savaş var. Üst koridordan kule haberi geldikten sonra Optimus avlamayı başarıyor Wild Turtle'ı. Hansur ışınlarını kullandı. Hemen ultiyi bıraktı Optimus üzerine ve buraya kadar altını Bifrost'a gidiyor. Stark'ta ışınlanı. Ee, şu anda dağ ejderine yöneldiğini görebiliriz T S M'in çünkü ışınlanı bekleme süresi de Optimus'un. Ama daha öncesinde orta koridor kulesini almak istiyorlar. Ve üçüncü kuleyi, üçüncü kulesini almayı başardı T S M rakibinden.
Hemen de daha ejderini alacaklar. Çünkü üçüncü orta koridor kulesi nehir girişini açıyor. Yalnız burada bir savaş olur mu? Pek zannetmiyorum. Yani hiç Gigabyte Marines bununla ilgilenmeyecek galiba.
En azından bir vade alameti almak isteyebilirler veya üst koridora Hansur'un üzerine yönelebilirler ama Hansur'u orada almak çok uzun sürer.
Balık tuttu tutmasına, ultiyi tutturdu ama yani o kadar tank ki üzerinde ruh gömleği var. Answer'ı hiç uğraşmaya değmez. İkinci kuleyi almak daha iyi bir fikir. Ki öyle yapıyorlar.
Hansur orada biraz oyalamaya devam etti rakibini. Kule düştü ama burada savaş çıktığını görebiliriz.
Kule düştü yalnız başı belada şimdi.
Çok iyi bir Gragas ultisi.
Şimdi Answer'ı
Önemli olan Bjergsen üste dönmemiş. Burada bir savaş çıkacağından emindi T S M ama Bjergsen üste dönmeyince kulesine baskı kurmaya başladı Levi ve Slay. Yalnız üç kişi oldu bir anda T S M orta koridorda. Şimdi üst taraftan Fizz de geliyor ama alt koridordaki ikinci kuleyi Bjergsen almayı başardı. Stark'ın canı azalmaya devam ediyor. Karşılıklı kule takasları. Stark düşmek üzere, Stark'ı avlamayı başardı Nautilus. Bjergsen'le hala Hansur alt koridorda. İnhibitör kulesini kaybetmek üzere T S M. Ve inhibitör kulesi de düşüyor ama buradaki üç kişinin buradan çıkışı yok gibi. Kristal Oku kullandı Slay. Şimdi inhibitör kulesinden Archie bir hasar aldı.
Nereye kaçacaklar? Nereye kaçacaklar?
Nami'nin ultisinin üzerinden çok iyi bir sıçra kullandı Bifrost. Svensker'in kullandığı ses dalgası isabetli değil ama bölüm sonu canavarı Hansur geliyor.
Answer geliyor.
Güzel bir sıçra Archie'den.
Hansur'un ultisi bekleme süresi, Çıpa'nın bekleme süresinin gelmesine çok fazla vakit var. Sıçra gel git geldi orada. Yavaşlatmayı başardı Hansur. Diğer tarafta Optimus Wild Turtle aldı.
Optimus.
Şimdi Zhonya'sını da kullanıyor. Levi yetişebilecek mi? Çok iyi bir sıçra Optimus'tan ama Bjergsen'in hasarı orada almayı yetti Optimus'u. Levi'den bir de sıçra geldi şimdi. Bjergsen de sıçradı. Bjergsen bir skor daha çıkarıyor. Toplamda dört Gigabyte Marines oyuncusunu aldı T S M. Hayatta kalan Marines adına tek isim Stark. Stark buraya bir şeyler yapmayı deneyebilir. Ultisi var çünkü Bjergsen'in canı çok az. En azından onu rahatsız etmesi lazım bu Baron'u durdurmak için. Buradaki en büyük hasar kaynağı Bjergsen çünkü. İçeri girmeyi tercih etti.
Oo.
Karmayı aldı. Bir de ulti kullandı Stark. Bjergsen alabilir orada. Çok iyi bir çıpa, çıpa geldi Hansur'dan. Bjergsen hayatta tutmaya yetecek bu. Stark almayı başardı Svenskeren'i ama Stark en az...
Bu arada beş saniye sonra çıkacak olan Alev Ejderi oyunun en kilit noktası olabilir.
Şimdi Svenskeren oraya girdi ama Fizz'i görmedi.
Yani.
Levi'den çok fazla hasar çıktığını görüyoruz. Optimus onu kovalamaya devam edebilir ama Wild Turtle'a döndü.
Wild Turtle.
Sağ gösterip sol vurdu Optimus. Bir de roket kemer. Optimus bir kere daha Wild Turtle'ı avlamayı başarıyor. Bu da alev ejderi anlamına gelecek. Çünkü Svenskeren'in da canı çok az. O üste dönmek zorunda.
Wild Turtle'ın en çılgın kabuslarının baş kahramanı olacak Optimus.
Optimus gerçekten çok iyi oynuyor suikastçı şampiyonları ve nefes almıyor, aldırmıyor Wild Turtle'a.
Bifrost.
Frost yakalandı orada Crystal Oak'a. Şimdi Mikael'i kendi üzerinde kullandı. Orianna ultisi geliyor.
Björksen'e yöneldiler.
İki kişiye tuttu ama Bjergsen'i düşürmeyi başardılar. Daha sonrasında Bifrost düştü.
Yalnız bu inhibitör anlamı. Zaten kule yok, inhibitör alacaklar.
otuz beş saniye ölüm süreleri var. Gigabyte Marines burada, hatta bir skor daha çıkarırlarsa oyunu bitirmeye bile gide- gidebilir. O yüzden T S M'in çok geride kalması lazım.
Wild, Wild Turtle kaçsa iyi olur.
İnhibitör almayı başar Gigabyte Marines burada. Hatta devam ediyorlar.
Bu biraz riskli yalnız.
Bu çok riskli. on beş saniye Bifrost'ta, yine on beş saniye Bjergsen'e var. Hanser yan taraftan ultisini kullandı. İlk Next Kulesi'nin canı yere kadar düşüyor.
Archie düşecek.
Slay yakalanıyor. Slay'i avlamayı başardı. Svenskeren Wild Turtle geldiği gibi bir kere daha düşüyor.
Ama
Archie de burada Hanser avladı. üç oyuncusunu kaybetti Marines.
Marines'in buna devam etmesi büyük hataydı.
Levi de düşecek. Yine hayatta kalan son isim Stark olacak gibi görünüyor. Ama bu sefer o Baron'u durdurması çok zor olacak Stark'ın. Çünkü canlar full T S M tarafında. Bence şu an Stark orta koridordan devam etmeli.
Ama devam etmeseler çok daha iyiydi. Ee, çok riskli olduğundan bahsetmiştik. Devam etmeseler oyunda çok daha, yani orta koridoru açtıktan sonra kendileri Baron'a yönelseler çok daha iyi yapabilirlerdi. Veya buradaki alt
Arka tarafta Optimus tehdit oluşturmaya devam ediyor. Svenskeren'in üzerine gitti ama istediği hasarı da bırakamadı. Şimdi diğer tarafta inhibitörün düştüğünü görüyoruz. Hansur'u kullandığı şipa kimseye isabet etmiyor. bir dakika on saniye var Baron güçlendirmesinin bitmesine. Optimus hala tehdit oluşturmaya devam ediyor.
Svenskeren resmen, Svenskeren resmen bekçilik yapıyor ya.
Ama burada inhibitörü almayı başarıyor T S M. Burada savaşmazsa Gigabyte Marines aslında T S M'in daha da fazla alabileceği bir şey yok. Çok iyi bir Orianna ultisi geldi. Wild Turtle yine ilk düşen isim.
Wild Turtle gene düştü.
Diğer tarafta da Levi'yi kaybetti Gigabyte Marines. Slay'in canı çok az. Optimus Zhonya'sını kullanıyor. Oyunbaz düzenbazda çıkmak istiyor ama sıçra geldi Ansur'dan. Ve el skorunu hanesine yazdırmayı başardı. Daha sonrasında Stark'ı kaybediyor Gigabyte Marines. Alınmış çok kötü bir karar Marines'ten. Çünkü zaten inhibitörü verdiler ve haricinde alabileceği başka bir şey yoktu T S M'in. Burada savaşı zorlayarak bu oyunu kaybedecek Gigabyte Marines.
Bu, bu da savaşı orta koridor süper orta koridorda e, inhibitörü aldıktan sonra devam ederek kaybettiler aslında.
Aynen öyle. İlk Nexus Kulesi'ni kaybediyor Marines. Ve burada oyunun bittiğini göreceğiz. Optimus'un tek başına yapabileceği başka bir şey yok. Ve beşinci maça doğru bu seride ilerliyoruz. yirmi dokuz dakika yine çok uzun bir mücadele izlemedik. T S M iki sıfırdan durumu iki ikiye getirmeyi başardı.
Ama o Nexus Kulesi'ne ilerlemeseydi Gigabyte Marines şu anda T S M üç bir yenilmiş olabilirdi. Olurdu demiyorum, olabilirdi. Ee, yani kesin bir şey söylemek çok zor ama çok kötü bir karar verdiler gerçekten. Orada inhibitör kulesinden sonra Nexus kulelerine ilerleyerek geri dönseler bir iki inhibitör kulesine daha iyi veya Baron'a yönelselerdi şu anda çok farklı bir yerdeydik.
Evet ve sözü şimdi bu maç analizi için analiz masasına bırakıyorum.